Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir modelden bahsetmek istiyorum. Çok kolay, basit bir model. Her türlü örgülerinizde rahatla kullanabileceğiniz bir model. Bakın şu şekilde göstermek istiyorum. Bu biraz kalın bir iple, bu ise biraz daha ince bir iple ördüm. Her ikisine de çok güzel düştü. Evet. Dediğim gibi her türlü örgülerinizde rahatla kullanabileceğiniz bir model. Ee, bu modelimiz iki, dört, altı, sekiz, dokuz modelden oluşuyor. İlmekten oluşuyor bakın. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bir de yanlarda e, yan ilmelerimiz var. on bir. on bir ve katlarından oluşuyor bakın. Ben yirmi üç tane ilme attım. Bu yirmi üç tane ilmeği iki tane model kuracağım bakın. Bir tane kenar, bir tane düz ilme, bir tane düz. İki ilmeği bir edip kesiyorum bakın. İkisini yine bir kesiyorum. Burada iki, dört tane ilmemiz var. Şu beşinci ilmemizden bakın beş tane ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, şu şekilde beş, iki, dört, beş. beş tane ilmek çıkarttım. Yandan tekrar bakın bir, iki, dört. Bir tane düzümüz var. Tekrar yine aynı şekilde iki ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar iki ilmeği yine bir edip kesiyorum. bir, iki. Bakın beşinci ilmeden beş tane üç, dört, beş. beş tane ilmek çıkartıyorum. Tekrar yine aynı şekilde bir, iki, yani iki, dört tane ilmemizi iki tane ilme yaptım. Bir tane düz örüyorum. Kenarda bu ilme sabit olarak düz olarak örülüp gidilecek. Şu iki düzün arası dokuz ilme. Bakın beş, yedi, iki de burada var, dokuz tane ilme oluyor. Arkadan ise sadece haroşa olarak örülüp gidiyor. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz.
Evet. Bu modelimizi berelerde, şapkalarda, bebek yeleklerinde, hırkalarında, anne yeleklerinde, e, Alize'nin ince ipleriyle ördüğünüz zaman gelinlik yeleklerde çok güzel duracaktır. İnce ipte de çok güzel duruyor. Bakın bu sırada aynı arkadan haroşa olarak ördüm geldim. Yine bu sırada da aynı şekilde düz örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. üç sırayı üç sıra düz örüyoruz. Dördüncü sırada model kuruyoruz. Bakın. Aynı şekilde tekrar bu sırada haroşa gideceğim. Bu sırayı da haroşa örüyorum. Yaz tam düğün mevsimi şimdi. Her tarafta düğünler var. Ne kadar camı kapatsanız da düğün sesleri geliyor. Evet bakın. bir, iki, üç sıra oldu. bir, iki, üç. Evet. Modelimi kurdum. Tekrar bitirdim. Bir tane düz örüyorum. Bakın bu sırayla birlikte <clears throat> dört sıradan bitiyor. Bu birinci sıram. bir, iki, bakın dört ilmeği iki iki toplayarak iki ilmeğe düşürdüm. Şu ortadaki ilmeden bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek çıkarttım. İpimi öne alıyorum.
Bakın ipi öne aldım, haroşa olarak, yani ters olarak önden kesiyorum iki tane. Şu düz ilmeğimi ipimi arkama aldım. Arkaya aldım. Düz olarak kesiyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum. Bakın bir, iki, iki tane haroşa olarak bu dört ilmeği ikiye düşürüyorum. Şu beşinci ilmeden bakın beş tane ilmek çıkarıyorum. iki, üç, dört, beş. Tekrar ipimi öne alıyorum ve bir, iki, ipimi arkaya alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum ve arkadan haroşa olarak örüp geleceğim. Evet, arkadan haroşa olarak gel, örüp geldim. Şimdi bir sıra buradan düz öreceğim. Arkadan da haroşa örüp örüp geleceğim inşallah. Evet. Arkadan da haroşa önden düz örüyorum. Bakın önden düz ördüm. Arkadan da haroşa olarak örüp geliyorum. Şimdi dört sırayı ördüm. Bakın dört sıra ördüm. Modelim bitti. İkinci modeli kuracağım Allah izin verirse. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın bir tane düz, kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. İpimi öne alıp iki ilmeği bir edip bir tane haroşa ördüm. Tekrar iki ilmeğimi bir ettim. Tekrar bir haroşa daha örüyorum. Bakın iki dört tane ilmeği ikiye düşürdüm burada. Ve bu beşinci ilmeden bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmek çıkartıyorum bakın. Tekrar ipimi öne alıyorum. bir, iki, dört ilmeği iki ilmeğe düşürüyorum, kesiyorum. İpimi arkaya alıp bir tane düz örüyorum. Tekrar aynı şekilde iki tane kestim. Tekrar iki ve şu beşinci ilmeden bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın iki, dört, beş. İpimi öne alıyorum. bir, iki ve bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi arkadan haroşa olarak örüp geleceğim. Ee, önden de düz öreceğim. Tekrar gidip geleceğim. Ee, arkada bakın ee, bir, iki, üç sıra üç sıra örmüş olacağım. üç sıradan sonra modelimizi tekrar ön yüzde kuracağız. Evet, son kez tekrar etmek istiyorum. Bakın üç defa tekrar ettim. Düz ilmeği ördükten sonra ipimi öne alıyorum. İkisini bir kesiyorum. Tekrar aynı şekilde ve beşinci ilmeğin içinden bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkartıyorum. İpimi öne alıyorum. iki tane kesiyorum. Tekrar iki tane daha kesip düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar iki tane daha ve tekrar beş tane ilmek çıkardım. dört ve beş. Evet. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın, göstermek istiyorum. İnşallah gözüküyordur. Evet. Çok güzel gözüküyor. Arkası da bakın bu şekilde. Evet. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup beni destekleyin lütfen. Ee, örecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.